Kaç bakalım.
Hangisi? <laughs> Ece polis oldu. Evet hadi bakalım, yakalayacak, yakalayacak, yakalayacak. Ece yakalayamıyor musun? Ece yakalayamıyor musun? Ece koş bakalım. Ece ne? Oo evet, hırsızımızı hapse atacağız. Hadi bakalım. Hapse, hapse.
Ben bisikletimi de hapse gireyim.
Hapse. Hadi hapse bakalım. Evet, Ege hapiste. Çünkü ne yaptı? Suçu ne?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey yapmadın mı? Koşmak mı suçun? Tamam. Çıksın o zaman. Ece çıkar o zaman. Çıkabilirsin.
Wow!
Ama dikkat edin bak elinize. Dikkat dikkat. Çıkabilirsin dendi Ege. Hadi bakalım.
Ece yaparım. Ay Ece tam tam.
Hadi çıkabilirsin. Şimdi kim? Ama bak bunu oynamayın öyle.
Ece hırsız.
Evet. 1, 2, 3 başla. Ece, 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 Ece. Oo Ege ellemedin. Müsaade ettin. Aa, çok yoruldu bu hırsız, çok yoruldu.
Elledim.
Elledin ama yakalaman lazım.
Pırı pırı.
Yakalaman lazım. Yakala yakala yakala. Evet Ece yakalandı Ece. Ece nereye gidiyorsun?
Ben koşmadan yakalarım.
Ece evet.
Ece suçun ne?
Ece suçun ne?
Koşmak.
Koşmak mı? Çok mu hızlı koştun? Hız sınırını aştı mı?
Hı.
Evet.
Şimdi Ece. Bir dakika ben hırsız araba.
Oh, bisikletle kaçıyor.
Hayır hayır.
Sen de scooter'la yakala.
Hayır.
Bisikletle kaçıyor. Sen de scooter'la yakala. Hadi.
Dur dur. 3, 2, 1 deyince başlayalım. Daha bisikletim yok. Hayır yarış yapalım yarış.
Tamam hadi bakalım yarış yapın.
1, 2, 3 yarış.
Oo Ece başladı. <laughs>
Ah. Hile.
Sen kazanırsın tabii. Önden başladın Ece. Aynı anda başlayın hadi buradan.
3, 2, 1 başla.
Aa, ya, dur dur dur.
Hile.
<laughs> Ece. Ece scooter'ın nerede peki? Nerede? Scooter nerede?
Hadi.
Scootersız kazandın.
Hadi hadi hadi.
Oradan başla o zaman.
Hayır.
Oradan başla.
1, 2, 3 yarış başlasın.
Ece kendi kendine yarışıyorsun herhalde. Ha? Scooter'la başla şimdi. Hadi. Bin bakalım.
Bilme.
Scooter'ına bin. Evet. Binmeyeceksin mi?
1, 2, 3 yarış.
Dur dur bekle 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 bekle. Hayır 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 Ece. Yarış başladı diyor bak o da. Bağırma. Ama sen de öyle yapıyorsun Ece. Hile mi? Ece sen yapmadın mı hile? Sen yapmıyor musun hile? Sen de yapıyorsun hile. Ece bana bak. Ece bana bak.
Ece bana bak. Tamam artık. Tamam, oyunu bırakıyoruz o zaman. O zaman çok bağırıyorsun. Oyunu bırakıyoruz.
Hayır. Hırsızım bu. Bunu
Düşürmeyin ama bak bunları.
benim
Bunları o zaman park edin. Park edin o zaman. Park edin. Evet, park ettik bunu. Onu da park et. Park ettin mi? Şimdi park ettik. Evet. Hadi bakalım. Son bir hırsız polis. Kim olsun? Kim kim? Bir dakika şimdi. <laughs> Ece. <laughs> Ece buraya gel. Ece dışarı kaçtın Ece. Ece nereye gittin? Ece. Ece nereye gittin? Koş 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 koş. <laughs> Ece. Yakala bakalım. Yakala bakalım polis. Ece polismişsin, yakalasana. Ece. Tamam koş. Yakala sonra sen ol. Yakala yakala yakala. Ama karar verin ya. Kim kimi yakalıyor? Kim kimi yakalıyor Ece? Ece oradan mı çıkılır? Ece oradan mı çıkılır? Ece, no, Ece, Ece kayıyorsun Ece. Ece kayıyor Ece. Ece kaydı. Koş koş koş, yakala onu koş. Koş hadi yakala. Yakala yakala yakala. Çok hızlı koşuyor, yakala. Yakala hadi yakala. Ece yakalayabilirsin. Ece hadi gel. Ece ama dışarı çıkmak yasak değil miydi? Bak biz çıkamıyoruz. Koş koş buraya içeri gir. Kapı kapanıyor artık o zaman. Yasağı dinlemeyen çocuk dışarıda kaldı.
1, 0. Kapı kapanıyor. 3, 2, 1, 0.
Tamam. <laughs> Evet, biz oyuna devam edelim. Hadi görüşmek üzere diyelim bakalım.
Hayır, hayır, hayır.
Heh?
Ege, ben.
Nasıl Ege sen? Anlamadım.
Ege, ben hayır.
Tamam.
Ben. Ben hırsızım.
Hırsızım diyor Ege.
Ben hırsızım. Ben hırsızım.
Bir türlü anlaşamadılar.
Seni yakalayacağım.
Kaç o zaman Ece. Ece kaç. Ege yakala Ege. Evet hadi bakalım yakala. Ege, Ege koş. Polis oldun sen. Ege koş, polis oldun sen. Polis saklanır mı?
İyice yakalayacağım.
Aa, evet evet evet, yakalayacak yakalayacak yakalayacak.
Aha! Hapse girdin işte.
Evet, yakaladık.
Şöyle.
Suçun ne? Çok hızlı koşmak mı?
Dışarı çıktı.
Dışarı çıkmak bir de, evet. Biliyorsun ki küçük çocuklar dışarı çıkamıyor Ece.
Tek başına çıkar.
Evet. Hadi bakalım bay bay diyelim. Görüşmek üzere.
Bye bye. El açacağım.
Hadi bay bay yapın. Görüşmek üzere deyin. Bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.